1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre fonksiyonu içerisinde bir kriter listesi kullanmayı göstermek istiyorum. Amacımız verileri filtrelemek. Çok sayıda verimiz var. Buradan isim ya da ürünlerden birkaç tanesini kriter listesi olarak buraya yazdığımızı düşünelim. Ardından da filtre ile bundaki olan listelere ait tablonun istediğimiz kısmını filtre ile çekeceğiz. Geldim filtre fonksiyonunu yazıyorum. Nereyi filtrelendirmek istiyorum? D'den I'ya kadar diyelim. Bir alanımız. Şimdi geldik koşul yazmaya. Şundan büyük, buna eşit falan diyorduk. Ama koşulumuz bu sefer eğer sayıyla alacağız. Çünkü bu listede var mı yok mu şeklinde bir değerlendirme olacak. Ve değerlendiriyoruz. İşte kriter listemiz daha fazla olabilir. Ondan sonra ve bu kriter listemiz nerede değerlenecek? Ürün adında veya kişi listesi her neyse yapacak. Hepsi bu kadar. Ondan sonra yok bulamadığında ne diyecekse onu yazacağız ve filtre fonksiyonumuzu tamamlayacağız.